200 çay.
Kallo bana çay verir misin?
Ne dedin? Ha? Ne dedin sen? Kimse sana görgü kurallarını öğretmedi mi? Tenini gördün mü?
<laughs> Ne oldu böyle? Neden öpüyorsun şimdi beni? Bir şeyler mi oldu söyle bakalım.
Çok tatlısın anne.
Dün hikayesi beni üzen bir kızla tanıştım ve aklım başka bir yere gitti. Hikayesi aklımı çok karıştırdı.
Anneme ve Sayza'ya hiçbir şey söylemeyeceğim. Çünkü biliyorum ki onun hakkında konuşmak şöyle dursun, adını duymak bile istemezdi. Sadece şunu soruyorum. Saray'la buluşmam için bana izin verir misin?